Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. on birinci sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çember ve daire ünitesinde test on dörte geldik. Dairede çevre ve alan bağıntıları iki. Aslında ilk testte yaptığımızı, bir önceki testte daha doğrusu yaptıklarımızın uygulaması bu. Bana deniyor ki alanı yüz kırk dört pi birim kare olan dairenin çevresi. Bir daire ki düşün, yarı çapını biz burada R dersek alanı pi çarpı yarı çapının karesidir. E yüz kırk dört pi'ymiş. Pi'ler gider. Neyin karesi yüz kırk dört? on iki. Yani yarıçap on iki. Yarıçapı R olan bir dairenin çevresi iki çarpı pi çarpı yarıçaptır. E yarıçap on iki ise çarptım. yirmi dört pi'yi şak diye buldum. Bir Adana. Şunu da biraz uzaklaşarak daha iyi görebiliriz. A B C D karesinin kenarlarına teğet olan bir daire var. Karenin çevresi on altı ise bir kenarının dört olduğu görünüyor. Mavi renk. Mavi rengi ben nasıl bulabilirim? Karenin alanından dairenin alanını çıkarırsam mavi bölgenin alanını bulabilirim. Karenin alanı zaten bir kenarının karesidir. dördün karesinden on altı. Eksi. Merkez teğete diktir. Merkez teğeti diktir. Zaten burası ne olacak? Yarıçap. E, şurada diktir. Karşılıklı eşittir. R, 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 R. Bir kenarı dörttü karenin. iki R dört ise R iki. Yarıçap iki. Dairenin alanı pi çarpı yarıçapının karesi. ikinin karesi dört. on altı eksi dört pi aranan cevaptır. iki Bursa. Burada bir tık ezber gidebilir öğrenci. Hayır, yaptığımızı bilelim. Yarım dairenin içine kare yerleştirilmiş. Buna göre pembe renkli alan. Pembe renkli alan nasıl bulunabilir? Yarım daireden alanını bulursun. Bundan karenin alanını çıkarırsan istenen alan kalır. Şimdi şöyle düşün. Bura merkez mi? Bura nedir? Yarıçap. Burada bir yarıçap. Şimdi düşünüyorum. Yarıçaplar birbirine eşittir zaten. Yarıçap. Bu R, R gibi düşün. İkizkenar üçgende indirilen dikme tabanı iki eş parça ayırır mı? Ayırır. O zaman buranın da eşit olduğunu biliyorum. Alan A B C D kareydi. Alan on altı ise bir kenarı dört. dört, dört, ikiye böldü. iki, iki, karşılıklı ikiye iki. Şurada dik üçgeni yaptığın zaman yarıçap iki kök beş çıkar. Bunu bulduk mu? Bulduk. Yarım daireyi bulalım. Pi çarpı yarıçapının karesi, ama bu tam daireydi. Yarısını buluyoruz. Unutma. Karenin alanı zaten verilmiş on altı. yirminin yarısı on. Yani on pi eksi on altı aranılan cevap olur. üç. Ceyhan. Evet. Dördüncü soruya geçiyormuşuz da. dörde gelelim. Yarıçapları oranı şöyle yapalım. bir bölü iki olan iki dairenin alanları toplamı otuz pi ise büyük dairenin yarıçapı. Şimdi şöyle düşün. İki tane dairemiz var. Yarıçapları oranı bire iki. Yani bunun yarıçapı R ise bunun iki R. Alanlarını bulalım. Pi çarpı R kare küçüğünün alanıdır. Pi çarpı yarıçapının karesi ya dört R kare de büyüğün alanı. Bunların toplamı otuz pi'ymiş. Şurada pi'leri hepsinin paranteze alıp silmiş gibi düşünelim. Pi parantezini aldık. Bunlardan kurtulduk.
beş R kare otuz ise R kare altı, R eşittir kök altı atlama. Büyük dairenin yarıçapı kök altıyı yaz. iki kök altıyı hemen bul geç. dört Edirne. Hemen beşe geldik. İki farklı çözüm yolu sunacağım sana. Biz ne demiştik? Merkezi gördün mü? Kirişe dikey indir. Merkezi gördün mü? Kirişe dikey indir. Kirişi iki eş parçaya ayırır. on altıyı ne diye böldü? sekize sekiz diye. on ikiyi ne diye böldü? Böyle dandik bölmesin tabii. sekiz, al, on ikiyi neye böldü? Bölemedik bir türlü. altıya altı diye. E bura yarıçap değil mi? sekiz değil mi? on değil mi? Pi çarpı yarıçap onsa karesi yüz pi cevap. Ki bir alternatifi daha var. Bizim çok kullandığımız bir kural vardı. Çapı gören çevre açı doksan derecedir. Şurayı çektiğin zaman burası merkezin üstünden geçen çap olur. on iki, on altı, yirmi üçgeninden çap yirmi, yarıçap on, pi çarpı yarıçapın karesi bilgisinden yine yüz pi'yi bulmuş oluruz. beş Bursa. Daire diliminin alanı soruluyor. Bütün daireyi hesaplar gibi yapıyorduk. Sonra bir dilim alıyorduk. Pi çarpı yarıçapının karesi. üçün karesi dokuz çarpı. Bu üç yüz altmış derecelik tamamında kırklık parçayı alıyorum. Bu üç yüz altmış bunu götürür. Pi aranılan değer olur. altı Adana. Bak bu güzel soru görebilmek. Bunların içinde kesinlikle çeyrek daire, yarım daire, tam daireyi görebilmen lazım. Şimdi ben burayı böyle kıvırsam. Tam daireyi tamamladım diyelim. Tamam da şurası bir dik üçgen değil. Ben bunu nasıl bulacağım? Şöyle yapsam. Şuradaki kıvrımı gördüğüm için şöyle yapayım. Şurayı, şuraya bir dikkat ediyorum. Burayı bulabilme, buradaki parça sarıyı bulabilir, bulabilir miyim? Şurayı kastediyorum. Şu dört bölü üç bölü dört değil. Bulurum. Bak bir çeyrek daireden iki tane yan daireyi çıkarırım. Tamam. Adım adım gideyim ama. İlk şu sarı alanı bulayım. Eğer burası tam daire olsaydı, yani şu alanı bulmak isteseydim, pi çarpı yarıçapının karesi. Yarıçapı iki birim ya. dört. Ama bunun dörtte üç. dört parçasından üçünü istiyorum. O mantıkla düşün. Tamam mı? Bu bunu götürecek. Şuranın alanı üç pi. Şimdi şu sarı alan daha lazım bana. Ben onu bulabilmek için kendimce şöyle diyorum. Bir çeyrekten iki tane yarım. Çeyrek çemberden iki tane, zaten yarıçapları aynı ya. İki tane eş yarım daireyi çıkarıyorum. Çeyrek çemberin alanını bulalım. Pi çarpı yarıçapı nedir? bir, iki, üç, dört. Karesi on altı ama çeyrek olduğu için dörde bölüyoruz. Eksi iki tane bundan var, aynısından birini hesaplayalım. Hatta şöyle de yapabilirsin. Bu daireyi bu daireyi şöyle birleştirip bir tane tam daire hesaplayıp böyle çıkar. Fark etmez. Şöyle birleştirelim. Aynı. Çünkü bir elmanın iki yarısı gibi birbirine eşler.
iki yazmak yerine artık direkt bir tanesini çıkarsak yeter. Pi çarpı yarıçapının karesi. birin karesinden bir. on altı bir dörde böl. dört pi eksi pi'den buranın alanında üç pi çıktı. E sarıların alanı üç artı üçten altı pi bulundu. yedi Bursa. sekize geliyoruz hemen. Şöyle. Şimdi şunu dikkat edelim. Bu yarı çaptı. Bu yarı çap. Şuradan şuraya çekersem yarı çap değil mi bu da arkadaşlar? Evet. Bu da altı, bu da altı. İkizkenarlıktan yirmi, yirmi, kırk, kırk. Çevre açı altmış. Gördüğü yayın yarısıdır. Burası yüz yirmi derece. Merkez açı gördüğü yaya eşittir. yüz yirmi derece. Artık daire diliminin alanını yarıçap ve merkezdeki açı bulduğuna göre bulabilirim. Yeşil alan diyelim. Pi çarpı yarıçapının karesi otuz altı. Ama üç yüz altmışlık üçgenin tamamını değil yüz yirmilik kısmını istiyorum. yüz yirmiye böl bir, yüz yirmiye böl üç. otuz altı pi üçe böldüğümü de on iki pi cevap olur. sekiz Adana. Dediğim gibi merkez değerlerini bilmezsen çok çok zor. Şurası merkez olsun. Şurayı birleştirelim. Şurayı birleştirelim. Bu bir çevre açı. Gördüğü yayın yarısıdır. Gördüğü yay doksan. Gördüğü yay merkez açıyla aynıdır. Burası doksan. doksan. E bu yarıçap yarıçapsa doksan, kırk beş, kırk beşler buralarda dört gelir. Ben bu sarı bölgeyi bulmak için şu daire diliminden şu dik üçgeni çıkaracağım. Daire diliminin alanını bulalım. Pi çarpı yarıçapının karesi. Dikkat et, dörtte bir çeyrek eksi. Buranın alanında dik kenarlar çarpımının yarısıdır. Dik üçgendir çünkü. O dört pi eksi on altının yarısından sekiz. dokuz Bursa. on. A B C üçgenin kenarları doğrusal bir biçimde uzatılarak iki bin tamam iki santimetre çeyrek çemberler bizim. Buna göre mavi renkli boyalı bölgelerin alanları toplamı. Sen şuraya dikkat et. A A olacak. B B C C. O zaman sen şunları yan yana getirmiş gibi düşün. Şöyle. Hatta şurada göstermek daha mantıklı olur arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Bak. Merkez açılarının toplamı yüz seksen ise bu üçünü topladığımı bir yarım çember çıkıyor. E yarı çapları iki ise pi çarpı yarı ikinin karesi dört. Yarım olduğu için ikiye bölerim. iki pi bunların alanları toplamıdır. on Denizli. Hemen on bire geldik. Şöyle bir kritikle yaklaşalım. Bana ne diyor? Bunu, tamam. Açılara dikkat et. D O C açısı elli beş. A O B açısı otuz beş. Bunların toplam alanı. E, mübarek insan. elli beş ile otuz beşin toplamını doksan buldun ya. Şöyle düşünebilirsin.
Bak. elli beş derecelik yay, otuz beş derecelik yay. E yarıçapları zaten altı kök iki. Topladım mı bir çeyrek çember ediyor doksan. Tamam. O zaman bunların toplamı bir çeyrek çemberin alanıdır. Pi çarpı yarıçapının karesi altı kök ikinin karesi yetmiş iki. Çeyrek olduğu için dörde bölerim. Ee, on sekiz pi aranılan cevaptır. Şu bazen öğrenci şunu atlıyor. on sekiz pi şık niye on sekiz? Kaç pi'dir diye soruyor zaten. Buna dikkat. Bazen aldatabilir. on bir Denizli. Az da uzaklaşacağız. Alanı yüz kırk dört santimetre kare olan kare biçimindeki karton. Aşağıda şekil bir ve şekil ikide gösterildiği gibi belirtilen yönlerde tam ortadan ikiye bölünerek şekilde katlanıyor. Şekil üçte oluşan kare biçimindeki karton üzerine çizilebilecek en büyük alanlı daire çizilerek, yani komple teğet olacak, bitişecek. Parça kesilip çıkarılıyor. Karton tam tersi yönde açıldığında kartonun bir yüzünün alanı ne? Şöyle düşün. Bu daire böyle açılıyor. Artık burası kesildi ya. Bunun içi boş. Açıldı, bunun içi de boş. Sonra ikiye atlandı. dört tane boş daire olacak. Ben burada dandik de çizsem şöyle teğet olacak. Tamam mı? Yani görünen yüz nedir? Şuralara hesaplayacağım. Onlardan dört tane var. dört ne çarpacağım? Özet olarak. Bir defa baştan başlayalım. Karenin alanı yüz kırk dört ise bir kenarı on ikidir. on iki tam ortadan katlandığı için altıya altı, altıya altı, on iki. altı, altı, altı. Yani altıya altılık bir kare kalıyor. Dikkat et, teğet olacak. En büyük alanlı çizilebilen en büyük alanlı daire teğettir. O zaman bura üç, üç. Ben şu gösterdiğim sarı bölgeleri bulabilmek için ne yaparım? Karenin alanından tam bu daire, ortadaki tam daireyi çıkarırım. Karenin alanı bir kenarının karesinden otuz altı eksi dairenin alanı pi çarpı yarıçapının karesi dokuzdur. Pi'yi burada üç alın diyor. üç yazalım. otuz altı eksi üç kere dokuz yirmi yedi dokuz. Buradaki sarı alanların toplamı dokuz. Açıldığında şu köşelerde oluşacak. Şu köşelerde oluşacak. bir, iki, üç, dört tane aynısından var yani. Sarı bölgenin bir parçada alanı dokuz ise dört parçada alanı otuz altı olarak bulunuyor. on iki Edirne. Bu testimiz son telifli soru var, ona giremeyiz. Bitmiş oldu arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.